Allah'ım bismillah. Kendi gidiyor. Direksiyona bakmıyor. Çok güzel araba değil mi Emre? Part on demand. Ne yaptın?
Ben <laughs> Nasıl yaptın bunu?
This is what Tesla does.
Awesome. Awesome.
Herkese merhaba, ben Orkun.
Bir dakika, bir sonra Orkun Işıtmak korsan taksiye mi çıkıyor? Bino Game'in sahibi Murat Bey de var. Keşke Murat Bey bir gün bizi de görsün. <laughs> Murat Bey lütfen bir gün bizi de görün.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Taksicilik serimizin yeni bölümünde ne yaptık? Daha önce Maserati ile yaptık, Ferrari ile yaptık. Şimdi de Tesla ile yapacağız. E-Garaja geldik. Sağ olsunlar bize Model 3 bir Tesla verdiler.
Bu arada yanlış bilmiyorsam Bino Game şu anda da Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi. Yanlış mı biliyorum? Bence bilmiyorum. Teşekkürler bu bilgi için Pelin Baynazoğlu. Çin.
Model 3 Tesla'nın en uygun fiyatlı aracı. Ben Türkiye'de hiç görmemiştim Model 3. İlk defa getirmişler. Biz de bugün bu araçla taksicilik yapacağız. Şimdi öncelikle aracımızı tanıyalım. Emir geliyor anlatmaya. Emir Tunçyürek. YouTube'dan siz de Tesla ile ilgileniyorsanız muhakkak denk gelmişsinizdir. Ne haber abi?
Bilmiyoruz Emir Bey'i.
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir ben de. Model
Birkaç bacımız Emir Bey'i takip alsın. <laughs> Efendi düzgün bir giyinişi var kendisinin. Efendi biri gibi duruyor. Haberiniz olsun.
3'ümüz var.
Bu araba 520 beygir. 520 beygir Türkiye'deki ilk taksi olabilirsin. Gerçi senin Ferrari'ler belki daha güçlüydü.
<laughs> O da 550 falandı Ferrari'de yani.
<laughs> Merhaba.
Bu 4 çeker bir araba. Önde bir motor, arkada bir motor var. 700 Nm tork var. 0'dan 100'e 3.7 saniyede çıkıyor ve otonom sürüş özelliği var.
Ben her aldığım yolcuda bir 0-100 yapacağım. Yolcular böyle yapışacak. Elektrikli olduğu için arabada kavrama diye bir şey yok. Ve arabanın her yerinde yine elektrikli olduğu için zibil tane cep var, göz var, bagaj var, alan var. İçerisi falan da çok güzel. Çok minimal yapmışlar. Bak en ucuz arabası olmasına rağmen Tesla'nın şu minimallik, şu güzellik, içindeki tablet zaten her şeyi oradan pıt
Ne kadar ki? Ne kadar ki acaba? Dur çok merak ettim fiyatını Tesla'nın. Sahibinden de Tesla var lan. Aa canım sağ ol. Çok teşekkürler. En düşüğe bir alsam. Önce en düşük desem. En düşüğü 780 bin lira. En düşük fiyatlısı. 107 bin kilometrede 2015 model kendisi.
pıt pıt yapıyorsun.
Şimdi komplikelik azaltılmış. Mesela Model S'te kapı kolu böyle elektronik çıkıyordu. Bizim en çok tamir ettiğimiz şeylerden birisi.
Hı.
Bunda böyle mekanik.
Bence bu daha güzel.
Aynen, sorun çıkartmıyor en azından.
Bence de bu daha güzel abi. Bagajımıza bakalım. Yani hemen sığma testi yapıyoruz. Kapanmaz ama gitsem giderim ha, açıkken giderim yani.
Gitsen gidersin.
Okey bence. Arka bagajımıza geçelim. Devasa bir bagaj var.
Benzin depomuz olmadığı için burası da bagaj. Buraya da şarj kablolarını koyabilirsin. Peki sana bir soru. Sence şarj kapağı nerede?
Şarj kapağı yanda, arkadadır. Şurada olabilir, değil. Mantıken benzin deposunun olduğu yerde olması lazım değil mi? Nerede?
Kamera çekiyorsa yapıyorum.
Ah.
Stopa entegre.
Aa.
Elon Musk.
Kriptocular izliyor olabilir abi, dikkat edin.
<laughs> Evet ya, yine düşürecek Bitcoin'i. Şimdi Türkiye'de çok fazla supercharging station var değil mi?
Standart olanlardan var. Tesla'nınkilerden yok. Onlar da işte 45 dakikada %80 oluyor. %80 ile 320 km, %100'e 450 km ama basarsan da 300'e kadar düşer.
Vallahi arkası da bayağı geniş, rahat. Evet.
Ya mesela diyelim ki Tesla'nla Kütahya'ya geldin. İstasyonu var mı bunun Kütahya'da? Tesla istasyonları. <clears throat> Tesla şarj istasyonları Türkiye. Bakabilir miyim bir? Nerede görebiliyorum Efe? Kütahya'da yok mesela. Var Kütahya'da da. Oha, Kütahya'da bile 2 tane var ha. Baya baya var. Kütahya'da var. Başka? Her yerde var. Türkiye'nin her yerinde var. Her yerinde şarj istasyonu var.
Evet, tavanın cam olması da çok güzel bence. Abi cillop gibi ya.
Ya kardeşim siz ne zannettiniz Kütahya'yı ya? <laughs> Size söylüyorum, burası bir başka diyorum size. Agent Green efendim 6 aylık abone olmuş. Hoş geldin, sefalar getirdin. Çok çok teşekkür ediyorum. VVCLK'de efendim 13. ayından hoş geldin. Al Selçuk 19. ayından hoş geldin. Poison Shadow ben efendim 23 ay. Gobit Ekmek Batu hoş geldin 13. ayından. Derin X 12. ayında. Elif Küçük Fit hoş geldin. Mert Ozat hoş geldin. Ahmet Hakan bir hoş geldin, sefalar getirdin. Alişan Senpai sen de hoş geldin. Merhabalar. O konuya devam edeceğim efendim aboneliklerime.
Yani dünyanın en minimal arabası sanki şey yapmışlar. Megane gibi ama inanılmaz teknolojik ve çok gelişmiş yani. Kendi gidiyor ya, kendi gidiyor.
Gerçekten kendi gidiyor ya.
En önemli özellik yazılım ve bilgisayar. Otomobil şirketi olmamanın getirdiği ciddiyetsizlikler.
Ya mobil app'ten neler yapabiliyorsun abi arabayı? Arabayı çağırabiliyorsun, hareket ettirebiliyorsun.
Mobil app'ten çağırabiliyorsun. İleri geri hareket edebiliyor. Şarj
Abla Kütahya'da zengin var mı? Böyle Tesla alabilecek kadar. Gürallar. Biliyorsunuz Güral ailesi Kütahya'da yaşıyor. İstanbul'da yaşamıyorlar bu arada. Güral ailesi hala Kütahya'da yaşıyor. Zaten Gürallar kim bilir kaç tane <laughs> Tesla alırlar kendilerine.
durumuna bakabiliyorsun. Klima kalorifer açabiliyorsun. Korna çalabiliyorsun. Mesela bir arkadaşın arabayı çekmek istiyor. Yanlış bir yere park ettin, anahtar yok. Açıyorsun, çalışıyor, biniyor, çekiyor.
Abi çok iyi. Buradan Elon'a sesleniyorum. Hocam bir tane ver şundan bak. Ne Plaid istiyorum, ne P100 istiyorum. Bir şey istemiyorum ya. Abi Model X de istemiyorum. Bir tane Model 3 ver bana ya. Bir şey istemiyorum vallahi bak. Tabii biz bu arabayı yine süsleyeceğiz. Ferrari'de yaptığımız gibi işte taksi levamız var.
Sadece Afyon değil, Türkiye'nin her yerinde otelleri var.
Kafası sallanan köpeğimiz var. Vites topuzunda tespihimiz var.
Mis manyak.
Çalıştı.
Şunu takalım buraya kadar gelmişken. Abi araç çok minimal. Hiçbir şey yok. Bir tane tableti var. Şurada iki tane wireless şarj ünitemiz var. Burada böyle bir saklama haznemiz var bayağı genişçe. Peki burada şey yok mu? Kablo takmak istersem telefonuma kablo takabileceğim bir USB girişi gibi bir şey yok mu?
Var ama şunun altında onlar. Kameraların kayıt yaptığı USB de torpido gözünde. Hani hırsız camı kırıp almasın diye öyle bir şey de var.
Ha. İçinde zibil tane oyun var.
Oo.
Mesela şey yapabiliyor musun? Arka koltukta istediğin birinin altından osuruk sesi çıkartabiliyor musun? Ben bunu kesin yapacağım bugün.
Adı da emisyon test modu.
İşte aracın otopilotunu, ıvır zıvırını, her şeyini ayarlayabiliyorsun buradan.
Osuruk şakası.
Yazılım güncellemesi
Osuruk şakası yapılabiliyormuş arabada. Keşke benim de Tesla'm olsa.
için kendi hattı mı var bunun içinde?
Aynen, buna sim kart takıyoruz. O sim
Tamam.
Tamam, ben bilen herkese osuruk
kartla normal telefon gibi güncelleme geliyor.
Yazılım konusunda zaten inanılmaz bir firma olduğu için bunun kendi içinde Spotify'ı, Netflix'i, oyunları bilmem nesi.
şakası yaparım.
Koltuk ısıtmalar.
Soğutma var mı?
Soğutma yok.
Bu aracın fiyatı ne?
Bu 4 çeker model olduğu için 1 milyon 300 bin lira. Bunun arka dayanışlı kısa menzilli 300 km menzilli versiyonu yaklaşık 850 bin lira.
İşte normalde Amerika'da fiyat bunun 25 bin dolar mı, 30 bin dolar mı?
Ama 850 bin liraya 323 beygir bir araba alıyorsun.
Amerika'da fiyat
Kısa menzilli 300 km menzilli versiyonu yaklaşık 850 bin lira.
normalde Amerika'da fiyat bunun 25 bin dolar mı, 30 bin dolar mı?
Ama 850 bin liraya
İşte 25 bin liraya yani o ekran boyutunda kendinize bir tablet.
323 beygir bir araba alıyorsun.
%60 mı geldi elektrikli ÖTV?
15'ti 4 katına çıktı. Şimdi 110'a çıkacak diye bir dedikodu var. Lütfen çıkmasın.
Lütfen çıkmasın ya.
Çünkü yani bizim Avrupa bu teknoloji işinde,
Lütfen çıkmasın ya.
ÖTV'yi duydunuz mu?
elektrikli işinde biraz böyle sekteye uğradı.
ÖTV'yi duydunuz mu? Özel tüketim vergisini duydunuz mu? ÖTV'yi duydunuz mu hepiniz? Duydunuz mu ÖTV'yi?
25 bin dolar mı, 30 bin dolar mı?
Ama 850 bin liraya 323 beygir bir araba alıyorsun.
%60 mı geldi elektrikli ÖTV?
15'ti 4 katına çıktı. Şimdi 110'a çıkacak diye bir dedikodu var. Lütfen çıkmasın.
Lütfen çıkmasın ya.
Çünkü yani bizim Avrupa bu teknoloji işinde, elektrikli işinde biraz böyle sekteye uğradı.
Lütfen çıkmasın ya.
Amerika ve Çin önde gidiyor. Avrupa şu an Türkiye'yi dizel ve benzinli çöplüğü yapmak isteyecek. Onun için elektrikli teşviklemeliyiz ki hurdalarını bize satmasınlar.
Ama bilin bakalım ne olacak. <laughs> Bak gene bütün içim sıkıldı işte.
Yes, hazırız, gidiyoruz. Müşteri alacağız. Kemerimizi takıyoruz. Hayrını yapıyoruz tabii bu arada. Kimseden para almıyoruz, almayacağız da.
%60 ÖTV bu araçta.
Ne yapıyor? Trafik kurallarına uymayanları kesesim geliyor ya. Yolcu Maslak'tayız. İş çıkış saatine çok az kaldı. Hemen alalım yolcularımızı. Oh, ışınlanıyor araba. Hayatında elektrikli arabaya binmemiş varsa gerçekten o kadar hızlı hızlanıyor ki böyle kafan arkaya vuruyor ya. Oo. <laughs> Yokuş yukarı hem de. Ben seni yerim. Sen ne kadar güzel bir arabasın. Aa, Beşiktaş'a vardığımızda kalan şarjı da gösteriyor. Yani Beşiktaş'a vardığımda %3 şarjım azalmış olacak. Onu da gösteriyor. Çok iyi. Evet, şimdi trafiğe çıkıyorum. Ya bu aracın bence en güzel özelliği tabii ki otonom sürüşü. Yani hızını mızını her şeyini geçtim. Şimdi otobana çıktığım için artık otonom sürüşü de açabilirim. Allah'ım bismillah, bıraktım. Kendi gidiyor. Kendi gidiyor bak, gaza da basmıyor. Direksiyona da dokunmuyor. Öndeki aracı görüyor, yanımdaki aracı görüyor. Her şeyi görüyor şu anda. 60 kilometre hız limitimiz var. Çünkü buradaki yasal sınırları, yasal hız limitlerine uyuyor tamamen. Dışarılarda tabela varsa
Ben otonom sürüş hayatta güvenemem. En çok kendime güvenirim arabada. En çok.
eğer hız limitini gösteren bir tabela varsa onu okuyor, yoksa da Google Maps datasından alıyor. 50 kilometre ise maksimum 60 hızla gidebiliyorsun sen. Şu an mesela solda benim bariyerler olduğunu görüyor, sağdaki şeridi okuyor ve tamamen şeridi tutturarak gidiyor ve dönüşleri de yapıyor.
Bırakamam.
Viraj döndük az önce. Bazı Tesla'larda, daha doğrusu yeni güncelleştirmelerle direksiyona dokunmadan kullanabiliyorsun ama bu sadece Amerika'da var bu
Aa, bu inanılmaz bir teknoloji bu arada bu. Yani bu gerçekten inanılmaz bir teknoloji. Ve Amerika'da 25 bin dolara insanlar bu teknolojiyi elde edebiliyor, sahip olabiliyor. Wow. Wow. Yani 25 bin birime. 25 bin birime. 25 bin birime şu an Türkiye'de hangi arabayı alabiliyorsunuz? 25 bin liraya ne alabiliyorsunuz? <laughs> Lastik alır mısın? Sağ ol Mehmet bu bilgi için. <clears throat>
özellik. Avrupa'da henüz bu özellik olmadığı için 10 saniyede bir yaklaşık direksiyona dokunmamı istiyor. Ki orada olduğunu bileyim diyor yani. Direksiyonun başında biri olduğundan emin olayım diyor.
Uyudun mu, uyumadın mı?
Birazcık benim sağda durmam lazım. Duraktan falan yolcu alayım. Hop, birazcık laf atalım. Var mı yolcu? Yok. Bakalım AVM'lerin önünde yolcu vardır. Dururu dururu.
Bu arabada şöyle de bir özellik var. Motor freni çok güçlü bu arabanın. Yani frene basmıyorsunuz. Ben bu aracı kullanmaya başladığımdan beri frene hiç basmadım. Ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman zaten araba yavaşlıyor ve yıkılıyor öne doğru ve duruyor.
Sürüş testi ne kadar acaba aracın?
Mesela şu an trafiğe girdik. Direkt otonoma aldım. 1 saat trafikte kalabiliyorsun. İstanbul'daysan 2 saat, 3
Yani çok aşırı derecede kafayı bir şeye takmış. Size göstermezsem öleceğim. Gerçekten öleceğim. Çünkü istiyorum ki böyle şeyleri bilin. Bazılarınız çünkü yaşı da küçük, bilin yani böyle şeyleri mesela. 25 bin dolar ya bu normalde. Şu an günümüzde şu anda dolar kaç? 8.60 mı hala? Hala 8.60'da mı seyrediyor? 1 dolar kaç TL? 8.44'e düşmüş dolar. Dolar 8.44'e düşmüştür. 8.44. Tamam, bunu çarptığınızda normal yani yurt dışından geldiğindeki fiyatı bunun 211 bin lira. Yani bütün aracıları çıkartıyorsun, her şeyi çıkartıyorsun, karı marı çıkartıyorsun falan filan. Hadi aracılarla üzerine koyulan kar fiyatıyla beraber 400 bin olsun bu araba. Tam 400 bine denk geliyor. Daha sonrasında bir anda şöyle bir şey geliyor. Deniyor ki aa kardeşim bu araç özel tüketime giriyor. O yüzden sen bir de buna özel tüketim vergisi vereceksin. Diyorsun ki tamam okey onu da vereyim. Ne kadar deniyor? Bunun üzerine bir %60'ı daha ekleniyor. %60. Bakın kendimi bas bas bağırıp sokaklara atarım. Dağlara çıkarım. Hüngür hüngür ağlarım. Topraklar dökerim böyle üzerimden.
saat trafikte kalabiliyorsun. Sen bir bak şehir merkezinden Şişli'den bir Beylikdüzü'ne git. 2 saat, 2,5 saat sürüyor bizim gitmemiz. Bunda ne yapıyorsun trafik varken? Böyle oturuyorsun. Telefonu eline alıyorsun, takılıyorsun. Arada bir direksiyona dokunuyorsun. Arada bir etrafına bakıyorsun. Arabada biri varsa sohbet ediyorsun. Bak kendi gidiyor, kendi durdu, kalktı. Bana ne yani, değil mi? Bir arabaya o kadar para veriyorsan bir zahmet kendisi gitsin kardeşim. Bak önüme kıracak şimdi bu benim. Mesela algıladı bak. Önüme kıracağını algıladı ve durdu. Dur bakayım, şurada gençler var. Alalım gençleri. Nereye gidiyorsun?
Beşiktaş'a.
Gel, atla. Gel. Nasıl açılır? Ben de bilmiyorum. Gel. <laughs> Çok haklısın.
<laughs>
Çok haklısın Tesla.
Merhaba. Nasılsın abi?
İyi, senden abi. İsim?
Emre.
Emre, selam, memnun oldum Emre.
Ben de memnun oldum.
Tesla ile taksicilik yapıyoruz. Ben hayatımda ilk defa Tesla kullanıyorum. O kadar güzel ki Emre, anlatamam sana. Otonom sürüş var. Bak şimdi şeridi gördü. Ben ayağımı elimi çektim, kendi gidiyor. Bak önümüze kıracaktı, onu anladı.
Yazık bir şey teslim etmeye gidiyor da.
Çok güzel araba değil mi Emre? Emniyet kemerini takmamışsın. Niye takmıyorsun Emre'cim emniyet kemerini? Bak araba uyarıyor bizi.
Bindiğim gibi kemer takarım.
Sen ne yapıyorsun? Beşiktaş'a niye gidiyorsun yani?
Çalışıyorum şu an.
Ha, çalışıyorsun. Biraz sana arabanın hızını göstereyim mi?
Gösterme burada.
Nasıl?
Burada gösterme.
Bak ben Ferrari kullandım, McLaren kullandım, böyle bir şey yok. Bak şu an otomatiğe aldık, gidiyor kendisi. Ne haber, anlatsana, dur sana sorularım var, onları sorayım. İki şıklı sorular soracağım, hangisini tercih ediyorsan onu söyleyeceksin.
Tamam.
Sinovac mı BioNTech mi?
Sinovac oldum.
Oldun mu? Sinovac mı oldun sen?
Evet, iki doz oldum.
İki doz Sinovac oldun. Android mi iOS mu?
Şimdi üçüncüyü BioNTech vurulman
iOS.
Peki Windows mu Mac mi?
gerekiyor.
Windows ya.
Ben Mac'çiyim. Marvel mı DC mi?
Ya Marvel ama en sevdiğim süper kahraman filmi Batman üçlemesi.
Ben de Batman'i çok seviyorum ama mesela Superman falan tıraş geliyor bana yani.
Ama şeyin oynadığı değil mi? Neydi o adamın adı? Belki de tatlı adam. Neydi o adamın adı? Adamın adını unuttum. Ben Affleck değil ya. Hayır, Henry Cavill da değil. Christian Bale. Christian Bale. Evet Burcu. Demek Burcu'yla hislerimiz karşılıklıymış. Henry Cavill'ı geç zaten. Zaten o. Ya onu geç. O hangi rolde oynarsa oynasın. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. <laughs> Allahu Ekber diyorum sadece ben de.
Peki film mi kitap mı?
Film.
Ben de filmciyim. Keşke bu cevap kitap olsaydı. Şu an aramızdaki kitapçılar bizi linç ediyorlar.
Kitap bu arada ya.
Çok haklılar çünkü
Aynen aynen.
Gerçekten kitap bu arada. Hakikaten kitap. Çünkü bugüne kadar böyle bir de hep şey olduğu için okuduğum kitapların filmleştirildiklerine kadar bokumsu olduklarını gördüğüm için. Net kitap ya. Çok seviyorum kitap okumayı. Her ne kadar böyle son dönemlerde çok küçük böyle ince ince kitaplar okuyup bitirebiliyor olsam da hayatım boyunca hep kitap okumayı çok sevdim. Bambaşka bir şey yani.
kitap çok daha detaylı.
Hep de vallahi çok da tavsiye ederim. Kitap insanın şey açısından da çok geliştiriyor. Konuşma, düşünme, düşüncelerini kelimelere daha güzel, daha anlamlı dökebilme yani. Kitap bunun için çok büyük bir aracı. Çok fayda sağlıyor insana pek çok yönden.
Kültürsüz.
Biz kültürsüzüz. Haklısınız. Deniz mi havuz mu?
Havuz ya.
Kedi mi köpek mi?
Kedi. Biraz korkuyorum yani.
Ah! Köpekten korkuyor musun?
Bana evet küçükken arkadaşlar kızdırdı yokuşun yukarısından.
Travma mı var? Peki bir şey yaşadın mı? Bunlar da bizimkiler. Ne yapıyorsunuz? Bak misafirim Emre Beşiktaş'a gidiyordu. Biz de Beşiktaş'a gidiyorduk.
Ben müsait bir yerde indirebilirsiniz.
Tamam. Beşiktaş merkez. İlk yolcumdum bu arada. Bugünün ilk yolcusu. Siftahı senle yapıyorum. <laughs> Şuradan dönelim sağa. Müsait mi sağa? Emre'cim çok memnun oldum.
Osuruk şakası, osuruk
Ben de memnun oldum arkadaşlar.
Kendine iyi bak. İyi bak kendine Emre, görüşürüz.
şakası.
Bak şarj tahmini yapmıştı. Beşiktaş'a geldiğinde %63 kalacak diye gerçekten öyle oldu. Gençler nereye?
Üsküdar götürsene.
Üsküdar mı? Değişim saati, kusura bakma ya valla. Eyvallah, görüşürüz. Dur bakalım. Var mı
Götürsene deyince bırakmadıysa ben bir şey bilmiyorum. Bak ciddiyim. Götürsene deyince sinirlenmiş olabilir. Kötü bir üslup yani çünkü. Kötü bir üslup bu arada. Emir gibi benim de hiç sevmediğim bir şey. Götürsene falan. Yapsana. <laughs>
mı yolcu? Nereye?
Mesela şey dese bizi bir tükürsene Üsküdar'a dese alırım arabaya. <laughs> Yemin ediyorum dese ki, hatta desin ki beni desin pen diye tükür. Yani şeye gitmeyelim, Bulgaristan'a gitmeyelim ki derim. Atla derim, birlikte bir yurt dışı görmüş oluruz derim. Müthiş olur. Ama beni götürsene. <laughs> Yaparsın.
Gel.
Merhaba.
Hoş geldin, isim?
Hoş buldum. Nursena.
Nursena, memnun oldum. Ücretsiz taksimiz Beyoğlu'na kadar götürebiliriz seni.
Merhaba Nursena.
Bugün de Tesla ile taksicilik yapıyoruz. Nereye çıkacaksın tam Beyoğlu'nun? Meydan?
Ya ben aslında Hatay'dan geliyorum, biliyor musun?
Kurtarırım meydan seni. Hatay'dan mı geliyorsun?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Benim ikinci memleketim Hatay.
Fındıklı Mimar Sinan'dayım ben.
Fındıklı Mimar Sinan bakalım.
Evet.
Ne yapıyorsun? Okula mı gidiyorsun?
Yok, üniversite tercihi yaptım.
Aa, üniversite tercihi yaptın.
Aa, hayırlı olsun.
Süper, çok sevindim. Nereleri yaptın? Ver bakayım.
Şu benim.
Aa, İngilizce mütercim tercümanlık hem de. Benim bölümüm. Mütercim tercümanlık yazmıştım, tutmamıştı. Sonra üçüncü tercihim İtalyan Dili Edebiyatı İstanbul Üniversitesi'ydi. Onu kazanmıştım. Sen yazdın mı İngilizce dışında? Yok, sen full İngilizce yazmışsın.
Yok.
İngilizce mütercim tercümanlık, bu arada mütercim tercümanlığa puanı en yüksek yanlış bilmiyorsam dilde. Özellikle İngilizce ise eğer söz konusu olan. Yanılıyor muyum çok sevgili dilcilerimiz? Hadi inşallah olur. İnşallah olur. İngilizce öğretmenliği eskiden daha sonra geliyordu yani. Önce mütercim tercümanlıklar İngilizce olanlar ama ardından İngilizce öğretmenlikleri. Daha sonra dil edebiyatlar geliyordu. Hala öyle mi bilmiyorum. Perim ben Üsküdar'a tükür be gel tükür. <laughs> Tuncam birinci yılında efendim. Tuncacığım hoş geldin bir tanem. Love yani aşk benden de.
İstanbul'a gelip de onca yıl sonra sana denk gelmek.
Evet, değil mi? <laughs>
<laughs> Evet, hayatımdaki bütün şansımı kullandım galiba. Tercihlerime kalmadı. <laughs>
Yok, üniversite tercihlerine harca sen şansını. Şimdi sana sorularım var. Bunlar iki şıklı sorular. İkisinden birini tercih edebilirsin. Kadıköy mü Beşiktaş mı?
Beşiktaş.
Tamam, Beşiktaş doğru cevaptı bu arada. <laughs> YouTube mu Twitch mi?
YouTube.
TikTok mu Instagram mı?
Instagram.
Gülben Ergen mi Seren
Gülben Ergen bence ya. Yani Seren Serengil bilmiyorum. Seren Serengil'e o kadar ısınamıyorum ki. O kadar ısınamıyorum ki. Bu arada Twitch.
Serengil mi?
Seren Serengil diyelim.
Peki.
<laughs>
<laughs> Pop mu rap mi?
Gülben Ergen diyelim.
Pop.
Netflix mi Blue TV mi Exxen mi?
Netflix.
Peki Netflix mi YouTube mu?
Netflix diyelim.
Peki. En çok hangisini istiyorsun? Sence oluru en yüksek hangisi?
Çok fazla istiyorum. Hiç bilmiyorum ama benim için sadece bölüm önemli. O yüzden ile ilçeye hiç bakmıyorum.
Allah. İngilizcen iyi mi?
Konuşmada pek de iyi sayılmaz ama anlamada.
Bak bence üçüncü bir dil kesinlikle öğren.
Evet.
Bence ilk önceliğin İspanyolca olsun. Çünkü İngilizceden daha fazla İspanyolca konuşuluyor dünyada, biliyorsun.
Ya Seren Serengil bir kere çok homofobik öncelikle. Yani sürekli bu konuyla ilgili inanılmaz açıklamaları var. Aynı zamanda bu işte yok kocama dokunma mokunma bilmem ne. Aşırı cinsiyetçi.
Yani Gülben Ergen'de bunları görmüyorum açıkçası. Ha, kendi hayatıyla ilgili yaptığı şeyler olabilir. Onu da tekrardan söylüyorum. O kadar beni ilgilendirmiyor ki kendi hayatıyla ilgili ne yaptı. Ne istiyorsa yapsın yani. İlginç bir insan evet yani. İlginç bir insan, o yüzden sevemiyorum yani kendisini bir türlü. <clears throat>
Zaten. Çince, Mandarin olabilir, İtalyanca olabilir, Fransızca olabilir ama üçüncü dil bence kesinlikle şart.
Değil mi Burcu?
Hani İngilizce artık bir ayrıcalık olarak görünmüyor ama üçüncü bir dil bence kesinlikle öğrenmelisin.
Evet, kesinlikle. Çok iyi olur.
Ah dur, gelmişiz.
<laughs> Teşekkürler, çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. İyi bak kendine, görüşürüz. Başarılar bu arada.
Tudem'den de şey almış. Ay.
Çok zevkli ya. Çok keyifli ya. Taksicilik ayrı keyifli. Takipçilerim olması ayrı keyifli. Tesla kullanıyor olmam çok keyifli. Bir sonraki binen arkadaşa osuruk şakası yapayım.
Evet bir de sürekli ahlak bekçiliği yapıp yapıp duruyor yani.
Şimdi bak mesela şu sağ koltuğu ayarladım. Fart on demand. Tamam, çok güzel. Şimdi bak orta tuşa bastığım zaman direksiyonda. <laughs> Çok güzel.
Çekle.
Şakacı ya. Araç şakacı ya.
Osuruk şakası.
Hem kendi gidiyor hem şakacı. Hadi yürü.
Osuruk şakası.
Nereye gidiyorsun hocam? Sen gel bakalım.
<laughs>
Nereye?
Aa yok artık.
Evet atla gel. Nereye gidiyorsun?
Nişantaşı'na gidiyorum.
Nişantaşı gel. Tesla taksi yapıyoruz. <laughs> Gel. Ne haber?
Yaşasın
İyiyim, senden ne haber?
İsim?
osuruk.
Doğukan.
Doğukan, Orkun ben de memnun oldum.
Yaşasın osuruk.
Daha önce Tesla'ya bindin mi?
Daha önce yani Amerika'da showroom'una gitmiştim.
Ben de Amerika'da showroom'una gitmiştim ama hiç binmemiştim. Bak şimdi şöyle bir hızı var bunun.
Biz Amerika'da showroom. <laughs> Tadı nasıldı peki Amerika'daki showroom?
Gazı köklediğin zaman <laughs> çok güzel abi.
<laughs> Sana denk gelmiyorum, inanamıyorum. Kaç dakikadır taksi bulmaya almıyorlar ya.
<laughs> Taksiye almıyorlar mı bir de? Doğukan, sana birkaç tane sorum var şimdi. İki şıklı sorular bunlar.
Tamam.
Sen hangisini tercih ediyorsan onu söyleyebilirsin. Dizi mi, film mi?
Kesinlikle dizi.
Dizi değil mi? Ben de diziciyim.
<laughs>
Mercedes mi, BMW mi?
Galiba BMW ya.
BMW mi diyorsun? Ben Tesla
Mercedes, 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 Mercedes.
diyorum. Ben her soruya bundan sonra Tesla cevabını veriyorum.
Tesla ekran falan da çok şık.
Ve bak abi her şey çok şık bunun.
Mercedes.
Ne yaptın?
Ben <laughs> nasıl yaptın bunu?
Ben bir şey yapmadım.
Yok artık ya az.
Ne yaptın? Abi arabaya bak, şaka modu koymuşlar. Arabanın şaka modu var.
<laughs> Basıyorsun şaka yapıyor. <laughs> Aynı benim gibi Tesla otomobil.
Bak şu an benim koltuğumdan osuruyor. Şu an arka koltuktan osuruyor. Osuruk seslerini seçebiliyorsun bak. Peki sıradaki sorumuza geçiyorum. Vampir mi olmak isterdin, kurt adam mı?
Abi sanırım kurt adam ya. Şu sıralar biraz vücut yapmak <laughs> istiyorum.
Ben de kurt adam.
<laughs> Yani Jacob mı diyorsun?
Göbekten sebep.
Aa, ay net kurt adam. Eğer öyle bir soru varsa net kurt adam bu arada. Canım Jacob'um. Kalp yangını, aşkım benim, deli sevdam, tutkum benim. Net Jacob abi.
Edward'ı seviyor olabilirsiniz. Ben kendisinden çok da haz etmiyorum açıkçası.
Edward demiyor musun yani?
Onu bunu bilmem aşure.
Gece kuşu mu sabah kuşu mu?
Eskiden gececiydim. Bu sıralar sabahçıyım.
Gece.
Ben de sabahçı oldum. Benim de gececi bir dönemim olmuştu maalesef. <laughs> Sevmek mi sevilmek mi?
Sevmek be.
Ah be.
Aa, sevilmek. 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 Böyle de mımış mımış sevilmek. Yanaklar sıkısı böyle sarılır. Çok severim. Bayılırım. En sevdiğim aktivite.
<laughs> Yaralısın galiba. Plan yapmak mı, anı yaşamak mı?
Aldık mı maçı? Maçı aldık mı? Maçı aldık mı? Nerede nerede? Programın vurduğu bütün smaçlar kafası bir şeylere basmayanlara <laughs> gitmiştir inşallah. İnşallah.
Ya hep anı yaşayan biri olmak istiyorum ama hep plancıyım ben ya.
Ben de, <laughs> ben de. Yazın pişmek mi, kışın donmak mı?
Ben yazcıyım abi.
Kışın donmak.
Vallahi mi ya? Ben kışçıyım. Dışarı çıktığım anda böyle şapur şupur terlemeye başlıyorum. Bak sırtım yapışıyor şu an. Şey diyeceğim, biz bu trafikte hayatta <laughs> gidemişiz.
Ay.
Ben seni şey yapayım. Nişantaşı'nda dolmuş en temizi o olur.
Tamam.
Akaretlerden çıkıyor direkt. Abi çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Şuraya basılı tutuyorsun. İt abi şimdi aynen.
Tamam.
<laughs> İyi bak kendine, görüşürüz Doğukan. Nereye gidiyorsunuz? Oo Bebek çok uzak. Levent'e kadar götürebiliriz isterseniz. Tamam buyurun.
Merhaba.
Orkun, nice to meet you. <laughs> You live in LA?
Yeah. No, I used to.
You live in here right now.
In Paris right now.
So I have 10 million subscribers.
That's quite a lot.
I've been doing YouTube for 15 years. I'm 25 and I started at 10.
10 milyon oldu mu ya Orkun Işıtmak?
It's mostly like crazy stuff, extreme stuff. I went to Memphis to have a skydive, but from space. It's not space, but it's just below space.
Yeah, I know exactly.
You got used to it. It's like a roller coaster, you know? When you're going down, you feel the G, then you feel better, you feel happy. Like the regular skydive is 30 seconds or something.
1 minute, depending on your scale.
Close.
Big,
I fall down on Halo like 4 minutes or <laughs> something.
4 minutes.
I just got married by
Orkun Işıtmak 15 yıl olmuştur. Hatta ilk böyle kar şovu falan yaptığı şeyler var. Ben abonesi olmadım. <laughs> 10 milyon değil işte, 9.2 milyon. Tamam değil işte 10 milyon.
the way.
Oh, congrats.
Doğru biliyormuşum.
We stayed in LA for a month, then we went to Vegas, and there was like a place that lets you fly acrobatic planes, and we went to 8G. Let me show you my face. I become like 70 years old.
Ha, düz 10 demiş canım, evet.
But did you learn how to breathe and contract and everything?
Desin ne olacak?
Yes, you just hold your body, and even if you do, the blood goes down, and <laughs> it's really bad. Now it will start turning.
Oh.
Look at my face.
Surata bak.
<laughs> I'm like 60 or something.
But you're here.
It's worse than dying, I believe. And what do you do?
I create 3D industrial 3D printers.
This is what Tesla does.
Peki
Oh,
<laughs>
Orkun çok hızlı gidiyorsun.
Awesome.
You don't know this, but I'm a speed monster. I love it.
Really?
I'm afraid to go in a car with her.
<laughs> It's amazing, man.
To buy it in the US and come back with it.
Why do you have there?
Just to have an old school taxi driver vibe. <laughs> And I have this in here.
Adam Fransa'da yaşıyormuş.
Yeah, I was going to.
<laughs> Do you mind if I drop you guys here?
No, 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 it's super good.
Perfect.
Okay. It's a pleasure to meet you.
Thank you.
<laughs> Teşekkürler.
Pleasure. Congrats. Teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs> Bye bye.
Teşekkürler.
<laughs> Allah'ım daha sosyal bir iş olamaz.
Çağatay hoş geldin.
Bir şey diyeceğim. Ben her şeyi bırakıyorum. Taksici oluyorum. O kadar sosyalleştim ki. Evet, Tesla ile taksi videomuzun da burada sonuna geldik. İnanılmaz eğlenceliydi. Yani taksi kullanmak çok eğlenceliydi. Müşterilerim devasa tatlıydı.
Yaptı osuruk şakası bunlara yapmadı.
Çok güzeldi her şey. Bir sonraki taksicilik videosunda nasıl bir araçla taksicilik yapayım mutlaka yorumlara yazmayı ve serinin devamı için de videoyu beğenip
Adam Fransa'da yaşıyormuş. Canım çok sıkıldı adam. Adam Fransa'da yaşamasını aşırı kafama taktım şu anda. Hüve.